Merhabalar. Ee, Yeşil Gazete T V çatısı altında düzenlediğimiz Yeşil Ekonomi programının ikincisinde bir aradayız. Geçtiğimiz programda Ahmet'le beraber aslında bu programda neleri konuşmak istediğimiz üzerine böyle bir kaba bir çerçeve çizmiştik. Bugün de, e, çok geride kalmayan, e, ve bizim için önemli, yani iklim camiası için önemli bir gündem olan COP yirmi yedi üzerinden konuşalım istiyoruz. COP bildiğiniz üzere, e, kısaca tekrar bir açmak gerekirse hani Birleşmiş Milletler'in İklim Değişikliği Konferansı bu sene yirmi yedincisi düzenlendi. Mısır'ın El Şeyh kentinde, belki telaffuzum, telaffuzum çok doğru olmayabilir ama Mısır'da düzenlendi ve, e, yani bir tık bayağı tartışmalı bir COP oldu.
Şarm El Şeyh.
Öncesinde de işte Coca-Cola'nın sponsor olması, işte Mısır'da düzenlenmesi, insan hakları aktivistlerinin de bir yanıyla da aynı zamanda gündeme getirdiği hususlar oldu. İçeriği de aynı zamanda, e, tartışmalıydı. Ama ilk defa bu COP'ta, e, kar zarar fonu üzerine bir tartışma açıldı. Bu da aynı zamanda hani gelişmiş ülkelerin, e, tazminat sürecini gündeme getiren bir durum. E, bu konu açıldı ama hani tartışmalı bir noktada kaldı ve önümüzdeki sene içerisinde hani ben bu gelişmeleri okuduğum zaman da hani, e, önümüzdeki sene Dubai'de olacak bu ve hani bir tık tartışma içeren, e, söylemler var. Hani bu kar, kar zarar fonunun ayarlanmasında hani ne kadar hakkaniyet gözetilecek ya da bu adalet nasıl tesis edilecek üzerine, e, bazı iklim S T K'larının yazılarının aktardığına göre böyle bir tartışmalar da gündemde. Yani, e, COP'un kendisi küresel olarak böyle bir tartışmadayken Türkiye'nin de, e, ulusal katkı beyanını açıklamasıyla birlikte bizim için, e, büyük bir hayal kırıklığı oldu tekrardan. E, emisyonlarını azaltmak yerine, e, azaltıyoruz adı altında tekrardan, a, arttırma üzerinden ki çok bariz bir şekilde tekrardan öne sürmüş oldu. Belki bugün hem genel anlamıyla Ahmet, e, senin görüşlerini de dinleyebiliriz. Genel COP değerlendirmesi biraz daha tabii ki ekonomik perspektifle, perspektifle hem de daha sonrasında Türkiye biraz konuşabiliriz. Ne dersin?
Evet, ben de herkese merhabalar diliyorum. E, merhaba diyorum. E, evet, daha fare doğurdu yine. E, aslında pek de beklenmedik bir şey değil e, dünyanın bu halinde. E, ama Glasgow sonrasında en azından bu COP'ta yirmi yedincisinde Şarm El Şeyh'te daha e, bu kayıp zarar e, fonunun oluşturulması, e, içinin doldurulması konusunda daha net adımların atılması bekleniyorken e, bunlar olmadı. İşte e, yine şeyler e, Öne sürülen gerekçeler Rusya-Ukrayna savaşı, artan enerji fiyatları, böyle bir ortamda e, böyle bir e, kararı alamayız şeklinde yine havanda su dövüldü açıkçası. E, umarım bir sonraki COP'ta, yirmi sekizinci COP'ta bu eksiklikler giderilir. E, Türkiye açısından da daha fare doğurdu. E, uzun bir zamandır aslında şeyi bekliyorduk biz, e, hükümetin yeni bir çalışma yapıp daha gerçekçi bir e, azaltım senaryosunu e, bu COP'ta e, Birleşmiş Milletler'e sunacağını bekliyorduk. E, açıkçası biraz umutlanmıştık da ama e, açıklanan belge gerçekten çok kötü bir belge. Tam anlamıyla bir fiyasko. E, yani iki bin on beşten beri neredeyse e, hiçbir şey yapılmamış. iki bin on beşteki çalışmanın e, projeksiyonu yapılmış. E, senin de bahsettiğin gibi bir azaltım hedefinin arttırıldığı görülüyor. yüzde yirmi birden yüzde kırk bire bir azaltım hedefinin e, ortaya konulduğu görülüyor. Ancak detaylara baktığınızda bu bir mutlak azaltım değil, e, neredeyse yüzde otuz üçe varan bir e, artıştan bahsediyoruz. E, bu tabii kabul edilebilir değil. Türkiye'nin gerçekleriyle de e, bağdaşan bir şey değil. Bizim yaptığımız e, çalışmalar, e, S T K'ların yaptığı çalışmalar e, zaten mevcut bir şekilde büyümeye devam ettiğimiz, bu kadar karbon yoğun ve enerji yoğun bir şekilde büyümeye devam etsek bile iki bin otuzda e, yedi yüz milyon tona ulaşamayacağımızı bize söylerken e, hükümetin yüzde kırk bir azaltımla yedi yüz milyon ton sera gazına ulaşacağız hedefi e, açıkçası aklımızda dalga geçmek oluyor biraz. E, dolayısıyla hani bu şekilde değerlendiriyorum ben. Bunun tabii ki e, nasıl bir ekonomi tasavvuru olduğu da e, açıkça ortaya çıkıyor. Hükümet diyor ki aslında bu katkı beyanıyla ben bildiğim gibi kardeşim doğayı sömürmeye, havayı kirletmeye, e, kömür havzaları için ormanı katletmeye, köyleri taşımaya, e, zeytinleri kesmeye devam edeceğim diyor. Bu bizim hayalini kurduğumuz bir Türkiye değil. E, alternatifleri mevcut, yapılan çalışmalarda bunu gösteriyor. Bunlardan da e, ilerleyen dakikalarda bahsederiz.
Evet, bir yanıyla da şey, e, hani Türkiye zaten geçtiğimiz sene Paris Antlaşması'nı meclisten geçirdi. Bir yanıyla da aslında COP'ta da e, bağını koparmamasının bir sebebi de aslında alacağı bir fon var. E, bu fonundan da nasıl yararlanacağına dair ki aslında iklim krizini önleyici politikalar üretmesi ve hani bir yanıyla emisyonları azaltmaya yönelik e, çeşitli hamleler yapması gerekiyorken, yani tartışmalı geldiği bu süreçte Yani şu anki sunduğu beyanla hani bayağı şüpheli bir duruma düşürüyor kendisini, e, hükümet. Yani bu da ayrı bir soru işareti oldu. Geçtiğimiz, e, şeyde programda da belki, e, lafını geçirmiş olabilirse hani alacağı bir fon var ve bu fonu hani n-, nasıl yeşil bir şekilde kullanabilir, hani yeşil dönüşümü öngörerek kullanabilir üzerinden, e, bu beyan sanırım hiçbir şekilde oraya gitmiyor zaten anladığımız.
Tamamen birbiriyle bağdaşmayan bir şeyden bahsediyoruz. Yani senin de bahsettiğin gibi e, geçtiğimiz yıl Glasgow'a giderken e, Türkiye e, iki bin elli üçte karbon nötr olacağını e, açıkladı. E, Paris İklim Anlaşması'nı onayladı. Ama bu geçtiğimiz haftalarda sunulan katkı beyanı e, bu hedeflerle çelişir vaziyette. Yani bunun ikisinin aynı anda olabilmesine imkan yok. Hem ben e, iki bin otuz sekize kadar sera gazlarını arttırmaya devam edeceğim. Çünkü ulusal katkı beyanında emisyonlar için pik yılı iki bin otuz sekiz olarak görülüyor. O da sekiz yüz milyon ton. sekiz yüz milyon ton. Şu anda beş yüz milyon ton civarındayız. Yani yüzde altmış, iki bin otuz sekize kadar yüzde altmış arttıracağız. Bu yıllık yüzde sekizin üzerinde bir emisyon artışına denk geliyor. Türkiye'nin gerçekleriyle bağdaşmıyor diyoruz ya. Bağdaşmıyor. Yani Türkiye'nin e, şeye baktığınızda, tarihsel verilere baktığınızda ortalaması yüzde üç civarında emisyon artışı. E, bunu yüzde sekiz kabul ettiğinizde ancak iki bin otuz sekizde sekiz yüz milyon tona ulaşıyorsunuz. E bu ne demek? Bu herhalde rüzgar güllerini falan e, var olan güneş panellerini sökecekler. Onun yerine termik santral e, yatırımlarını daha da arttıracaklar anlamına geliyor. E şimdi iki bin otuz sekizde siz emisyonlar anlamında pik yapacaksınız ve iki bin elli üçte de bundan on beş yıl sonra da e, karbon nötr bir ekonomi haline geleceksiniz. Bunu başarabilmek o kadar da e, kolay değil, hatta imkansız. E, dolayısıyla bu da e, hükümetin açıkladığı, bunların hepsi resmi belgeler, resmi hedefler e, ama birbiriyle uyuşmayan şeyler. Hangisi doğru, hangi hedefe inanmalıyız? E, bu anlamda çok soru işaretleri oluşturuyor haliyle.
Evet, bir yanıyla da yani günü kurtarmak için olduğu çok bariz projeksiyonlar, yani hükümetin, e, ülkenin hani uzun süreli iklim projeksiyonu ya, hatta yani şey ekonomik bağlamda da politikası nasıl olacağını gösteren herhangi bir şey değil. Tamamen aslında şu anki, e, ekonomik politikası ve enerji politikasını nasıl hani <laughs> sürdürebilirim? iki bin otuz sekiz çok uzak bir tarih değil ama çok yakın bir tarih de değil. Hani iki bin otuz sekize bu kadar pik yapmayı koymuşsa aslında o zamana kadar da tamamen hani santraller çalışmaya devam edebilir. Zaten hedef belli üzerinden. Eee, ama bir yanıyla da işte iki bin elli işte biz karbon nötr olacağız kısmı da hani tamamen de işte sizden de kopmuyoruz. Hani küresel hedeflerden de kopmayacağız. Eee, biraz göz boyama ya da işte tam olarak bahsettiğin yerden bir dengesizlik oluşturuyor. Ben de şey diyecektim, hani gü-, rüzgar güllerinden bahsediyorken hani, eee, hani yeşil iş olanakları, işte bu enerji demokrasisi ya da işte bununla birlikte güneş enerjisi, rüzgar enerjisi, hani bunların desteği eğer planladığı şekilde zaten termiğe devam edecekse desteğini de öngörebilir miyiz? Hani göstermelik olarak mı kalacak? Yoksa hani, hani her ikisini de yapayım, hem kömürümü de yakayım ama bir yandan hani yeşil de olur, şey de yaparım, hani yenilebilir de takılmaya çalışırım gibi bir yerden mi, em, planlamaya devam eder sence?
Yani, yani benim gözlemlediğim kadarıyla bunların ikisi aynı anda olabiliyor. Yani işte bir taraftan siz fosil yakıtları sübvanse etmeye devam edebiliyorsunuz, termik santral yakmaya, yapmaya devam edebiliyorsunuz. Ama aynı zamanda çok da büyük bir talep var yenilenebilir enerjiye ilişkin. Hükümet ne zaman böyle bir şey açsa, ihale açsa rekor katılım oluyor yenilenebilir enerji santrallerinde. Rüzgarda olsun, güneşte olsun. Ama buradaki sorun senin de bahsettiğin gibi aslında enerji demokrasisinde kilitleniyor. Yani bütün bu bahsettiğimiz yatırımlar büyük yatırımlar. İşte bin megawattlık, iki bin megawattlık güneş e, panelleri, değil mi? Çok büyük araziler üzerine. Bunun, e, bunun daha küçük boyutta e, hanelerde, işletmelerde e, uygulamaya geçilmesinde ise e, mevzuattan kaynaklanan bir takım eksiklikler var. Burada da e, aslında dağıtım şirketlerinin e, bence parmağı olduğunu düşünüyorum ben. E, mevcut enerji sisteminden oldukça para kazanıyorlar, iyi para kazanıyorlar ve bu e, piyasayı kaybetmek istememelerinden kaynaklı e, mevzuatta koydukları bir takım e, boşluklar var ve o boşluklardan dolayı bu iş bir türlü demokratikleşemiyor. Yani e, çatıma ben e, bu sisteme güvenip de bir güneş enerji paneli e, koyamıyorum. Yahut da küçük bir işletmeysem çatıma öyle bir panel koyamıyorum. Çünkü mevzuatta e, hani bir takım e, boşluklar var. E, bunun üzerine gitmek gerekiyor. E, yani Avrupa'da, Almanya gibi e, bunu iyi bir şekilde başarmış güzel örnekler var. Bu güzel örnekleri e, biz bunları zaten dernek olarak da e, Yeşil Ekonomi Konferanslarında çok sefer konuştuk. E, İyi örnekler nelerdir ve bu iyi örnekleri Türkiye'ye nasıl adapte edebiliriz diye. Bunların hepsi biliniyor aslında da e, ortada bir niyet yok. E, dediğim gibi e, enerji sisteminin bu kadar merkezileşmesi, e, bu kadar büyük sermayenin işin içerisinde olması e, olumlu yönde e, adım atmayı da e, engelliyor.
Burada hani tekrar böyle küresele döndüreceğim seni ama hani bir yanıyla şey tart yani Türkiye hani bu süreci tek yani bu şekilde yürüten tek ülkede değil aslında. Ee, hani COP yirmi yedi tartışmalarından bahsederken hani sanırım yanlış hatırlamıyorsam Greenpeace'in bir, e, haberinde şeyinde, e, paylaşımında e, önümüzdeki sene Dubai'de olacak, e, e, Birleşik Arap, Arap Emirlikleri'nde olacak COP yirmi yedi ve hani orada da şöyle bir argüman var ve aynı zamanda belirtilen hani o şekilde, e, COP yirmi yedi süreci, süresince katılan tüm delegeler hani ağırlıklı olarak yine işte fosil yakıt endüstrisi, işte, e, tamamen aslında böyle ekolojik yıkımları her bağlamda destekleyen pek çok endüstriden, e, iş adamı ya da işte temsilci varken mesela hani, em, ada ülkelerinden ya da işte kırılgan ülkelerin temsiliyetinin ne kadar az olduğunun oranlandığı bir yazı ve aynı şekilde işte, e, Glasgow'a yüz küsür delege göndermişken bu seneki, e, Mısır'a bin küsür delegeyle katılmış mesela Birleşik Arap Emirlikleri ve seneye de orada olacak. E, bu orada da aynı zamanda aslında ayrı bir fon tartışması yürütülecek hani bu şey, e, taz, tazminat süreciyle alakalı. E, hani, e, Türkiye'nin kendi içinde yaptığı hani işte <laughs> bu şey, e, oyun bir yanıyla da hani küresel ölçekte de farklı bir noktada ilerliyor. Yani hala bir noktada biz çok fazla bir şekilde bu fosil yakıt endüstrisine bağlıyız gibi görünüyor her bağlamda. Hani şey küreselde de işte ülke genelinde de hani, e, yeşil ekonomiyi onlara ne kadar dahil edebiliyoruz ya da onlar dahil olduklarında yeşil ekonomiyi gerçekten hakkıyla ele alabiliyorlar mı? Gerçekten tartışmalı görünüyor. Sen ne düşünürsün?
Ya, çok haklısın. Yani bunu geçen programda da konuşmuştuk. Şu anda e, arizi bir durum yaşıyoruz. Yani Rusya-Ukrayna savaşından ötürü enerji fiyatlarının bu kadar artması e, Almanya'da koalisyondaki Yeşillerin aslında e, programını da e, bir süreliğine askıya almaları sonucunu getirdi. Yani orada işte termik santraller kapanacaktı. Termik santrallerin e, ömrünün uzatılması gündemde. Kimi nükleer santrallerin ömrünün uzatılması gündemde.
E, ama bu anlaşılabilir bir şey. Yani e, insanlık herhalde şu şeyde anladı. Şu anda bağımlıyız. Tabii ki bağımlıyız. Kış geliyor. İşte Avrupa e, sokaklarını aydınlatabilecek mi, evleri ısıtabilecek mi soruları var. Bunlar çok e, hayati e, konular. Dolayısıyla e, bunların bir süreliğine askıya alınması kadar doğal bir şey yok bence. Bu fosil endüstrisinin e, canlandığı anlamına gelir mi? Bu tartışmalı. E, ama bir can suyu verdiği e, bariz ortada. Ama insanlar ve toplumlar da şunu çok açık, net bir şekilde gördüler herhalde. Yani fosil yakıtları kullanmaya devam ettikçe işte bunun da e, bir zaman silah olarak kullanılabileceği e, gerçeğinin ayırdına vardıklarını düşünüyorum ben. Bu e, kısa vadede olmasa da orta vadede e, fosil yakıtlardan çıkışı e, hızlandıracak bir gelişme olarak görüyorum ben bunu. E, tabii ki bu şirketler yeşil badanacılık e, yapmak zorundalar. E, B P e, yahut da Shell, e, enerji, büyük enerji şirketleri ne kadar yeşil olduklarını e, her fırsatta söylemek durumundalar. Bunda herhangi şaşırtıcı bir şey yok. Yeşil ekonomiyi bunların elinden kurtarmak gerekiyor tabii. Bu da e, bu da bizim elimizde bir anlamda. Toplumun elinde, insanların elinde. E, bir de yönetişimin ne kadar demokratik olduğuyla alakalı olan bir şey. Yani e, enerji politikalarına kim karar veriyor? Burada e, S T K'lar karar alma süreçlerinde ne kadar yer alabiliyorlar? Bu biraz demokrasi sorunu da aynı zamanda. İşte Avrupa'da bu işe baktığınızda e, herhangi bir düzenleme yapılacağında e, o düzenlemeyle ilgili bütün paydaşların e, söz hakkına sahip olduğunu görüyoruz. Ama e, Türkiye'de bu durum maalesef öyle değil. E, işte en son mesela Konya İklim Şurası e, oldu. O, hani yüzlerce akademisyeni, sivil toplum örgütünü e, aylarca çalıştırdıktan sonra onlar bir kararlar aldılar. Üst komisyona ilettiler ama o üst komisyonda alınan kararların çoğu çizildi, e, kararlardan çıkartıldı. Bu da pek demokratik bir yöntem değil. Yani mesele sadece insanları bir araya toplayıp onları dinlemek değil. Orada oluşan e, görüşleri de e, olgunlaştırıp e, hayata geçirmek. E, dediğim gibi demokrasi sorununa gelip bağlanıyor bu. E, Yeşil ekonomi de bundan bağımsız değil tabii ki. Böyle bir yapı altında e, yeşil ekonomi de ancak bu kadar olabilir yani.
Peki, eee, önümüzdeki COP yirmi sekiz sürecine kadar ki hem geçen sürede hem de COP yirmi sekiz boyunca aslında, eee, önerebileceğin somut öneriler olabilir mi? En azından s-, sivil toplum ya da en, yani iklim hareketi olarak düşünelim mesela daha genel bağlamda aslında hem parti hem S T K hem aktivistler vesaire. Hani, e, şu an ne yapabiliriz?
Valla yani şey e, artık eski Türkiye değiliz diyoruz ya hani e, daha çok hani bilimsel veriye dayanarak konuşabiliyoruz şu anda Türkiye'nin enerji politikalarına ilişkin. Elimizde bu yönde yapılmış çok ciddi çalışmalar var. E, kömürden çıkış senaryoları çalışılmış vaziyette. E, işte benim bildiğim e, İstanbul Politikalar Merkezi'nin ve SEFIA'nın, e, Greenpeace'in, Dünya e, Doğa Koruma Örgütü'nün e, ortak raporları var. E, bu raporlar iki bin otuzda Türkiye'nin enerji güvenliğini, arz güvenliğini tehlikeye atmadan, ekonomik büyümeden de vazgeçmeden fosilden çıkacağını, e, çıkabileceğini e, gösteriyorlar. Sayısal olarak gösteriyorlar. Şimdi bu önemli, bu e, mesaj. E, bunun, bunun desteklememiz gerekiyor. Yani iklim hareketi olarak e, hükümete, karar alıcılara hayır başka bir e, enerji politikasında mümkün olduğunu e, hiç durmadan her platformda e, söylememiz gerekiyor. Çünkü e, yani iki bin otuz sekizde pik yapacağı söylenen yahut da işte iki bin otuzda yedi yüz milyon tona ulaşacağını söyleyen modellerin benzerlerini kullanarak e, ama daha aktif bir iklim politikası uygulayarak e, yarı yarıya düşürülebileceği, üç yüz kırk milyon tona kadar düşürülebileceğini e, öngörüyor bu raporlar. E, bu bence önemli. E, zaten S T K'ların da üzerinde uzlaştığı bir e, hedef bu. iki bin otuzda yedi yüz milyon ton zaten gerçekçi değil. Umarım gerçekleşmez de. E, herhangi bir şeyden feragat etmeden, e, elektrikler kesilmeden, üretim durmadan, e, ekonomik büyümeden feragat etmeden e, üç yüz kırk milyon tona ulaşmak mümkün iki bin otuz itibariyle. E, bu hedefi bence e, önümüze koyup bu yönde e, baskı uygulamalıyız diye düşünüyorum.
Ben de, eee, hem şimdi hem de bir önceki söylediklerinden aslında toparlayarak böyle hafif yavaştan sona da gelirken şeyi hatırlatmak istedim aslında. Hani yeşil ekonomiyi kurtarmamız gerekiyor demiştin ya, hani, eee, bu işte greenwashing yapan şirketlerden vesaire. Yani bu bağlamda çalışmalar yürütüyoruz. Hatta en kısa zamanda önümüzdeki hafta sekiz Aralık'ta bir etkinliğimiz olacak. Senin de danışma kurulunda yer aldığın Yeşil Ekonomi Programı kapsamında, e, Araştırmacılar Konferansı düzenliyoruz. E, buradan da davetini tekrardan yapmış olalım. Bu, e, şu anda aktif olarak aslında yani yüksek lisans ve doktora öğrencileri, Yeşil Ekonomi çatısı altında çalışan öğrencilerin yaptığı çalışmaların görünürlüğünü arttırmak ve aslında literatüre olan katkılarını, e, ortak bir tartışmaya açmak için düzenlediğimiz bir konferans. E, pek çok konuğumuz olacak. E, sekiz Aralık'ta online olarak düzenleyeceğiz. Onu da, e, duyurusunu yapmış olalım. Yeşil Düşünce Derneği'nin web sitesinden ulaşabilirsiniz kayıt linkine. E, senin
Evet, bu e, yani e, çok heyecan e, vericiydi. Gerçekten gelen çalışmalar çok iyiydi. E, biz de seçmekte zorlandık açıkçası. E, bu alan yeni bir alan. Görece e, katkı yapmanın da kolay olduğu bir alan. O yüzden ben genç araştırmacılara da hani bir tavsiye olaraktan e, iklim değişikliği, sürdürülebilir kalkınma gibi e, konulara eğilmelerinin e, iyi bir fikir olduğunu hani e, söylemek isterim açıkçası. E, bunun ilk olarak bu yıl yapacağız. E, ama önümüzdeki yıllarda da e, devam ettireceğiz. E, İnşallah daha e, yüksek katılımlı, daha e, kaliteli e, araştırmaları e, paylaşma fırsatı buluruz deyip e, bir sonraki programda görüşmek üzere deyip sözü sana atayım.
Evet, ben de, e, haftaya bekleriz deyip tekrardan, e, ve bir sonraki programda da görüşmek dileğiyle. Çok teşekkürler.